Dostlar, yepyeni bir Hollanda vloguma hoş geldiniz. Bugün aslında Hollanda'da çektiğim ikinci vlog oluyor aslında ama ilk vlog, hani başından itibaren Hollanda'da başlattığım ilk vlogum bu benim. Hepiniz hoş geldiniz videoma. Son Hollanda'ya gidiyorum videomdan sonra bayağı bir takipçi gelmiş. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Bundan sonraki hayatım burada geçecek. Buraya taşındım. Eşimin yanına geldim yani daha doğrusu. Yani ilk defa bu videoya gelenler olursa diye de ufak bir şöyle bilgilendirmeye geçmek istedim. Şu anda kayınvalidemgilde kalıyoruz. Hep burada kalmayacağım tabii ki. Biz de uğraşıyoruz bazı şeyler için. Şimdi bugün ben kalktım. Şu anda saat 3 bu arada. Kalktım, etrafı toparladım biraz. Evi süpürdüm, tozları aldım, banyo, tuvalet çiftledim falan. Böyle genel evin işini yaptım önce bir. Şimdi de hazırlandım ve markete çıkacağız sizinle beraber. Geçenlerde tek başıma ilk defa markete gittim ama onu çekmedim. Tek başıma gittim, geldim ve halledebildim. Üstesinden gelebildim. Zaten İngilizce ile şu anda anlaşmaya çalışıyorum, anlaşıyorum. Zaten çok böyle birebir iletişime girebileceğim bir ortam, bir şey olmadı. O yüzden şu anlık iyi gidiyor, güzel gidiyor. Bugün de ikinci kez markete tek başıma çıkacağım. Onu da sizinle beraber çıkayım istedim. Sizinle böyle bir vlog başlatayım istedim. Bugün yanımda geliyorsunuz. Akşama mercimek çorbamız var. Kızartma yapacağız. Eşim biraz da kremalı makarna istedi, tavuklu. İşte malzemelerimiz eksik. Onları almaya gideceğiz sizinle beraber. O yüzden şimdi çıkıyoruz. Buranın havasına pek güven olmuyor. O yüzden şöyle kalın montumu giydim. Aslında hava güneşli biraz. Ama inanın Hollanda'nın havası o kadar değişik ki bir bakmışsınız yağmur yağıyor, bir bakmışsınız kara dönmüş, bir bakmışsınız güneş açmış, günlük güneşlik. O kadar değişik ki anlatamam size. Yani bir günde 4 mevsimi falan yaşıyor Hollanda. O yüzden kalın montumu giydim. Üşütmek istemiyorum, <laughs> hasta olmak istemiyorum kesinlikle. O yüzden şimdi çıkıyoruz. Evet, şimdi çıktım dostlar. Hava çok güzel. Geldiğimden beri yani 2 haftadır bugün 3. güneşi gördüğüm gün Hollanda'da. Çok güzel. <laughs> Şu an biraz daha ısınsa keşke havalar ya. Şöyle ilkbahar havasına falan girelim artık yani. Bakın burası da böyle markete gittiğim yer. Çok güzel ya. Yemyeşil her yer. İnanılmaz güzel yani. Bayılıyorum sessizliğe, sakinliğe. Bu yoldan böyle markete gidiyorum. <laughs> Dediğim gibi ikinci gidişim bu tek başıma. Arkadaşlar ben marketteyim şimdi. Kalabalık biraz, çekemedim öyle. Islak mendil aldım bir tane. Şimdi krema alacağım. Kremalı makarna yapacağım için. Soğuk bölümüne geldim şu anda. Galiba buradaydı kremalar. Bir bakınayım ben. Şimdi buldum arkadaşlar krema. Kaynanan bunu alıyordu. Ben de bundan aldım. Şundan 2 tane. Şimdi alacaklarımı aldım arkadaşlar. Bir şey unutmadım inşallah.
Sırada bekliyorum. Evet dostlar, <laughs> şimdi aldım çıktım. Bugün de Hollandaca ve İngilizce karışık bir şeyler <laughs> konuştum. Her gün biraz daha geliştiriyoruz kendimizi artık. Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim ben. Şöyle göstermiştim, orada da iki tane bu kremalardan aldım. Oğuzhan saç spreyi istemişti. Bundan aldım. Şöyle patates aldım. Şu yoğurtlara bayıldık Oğuzhan'a. Yani daha doğrusu Oğuzhan <laughs> zaten çok seviyormuştu da bana denettiriyor şimdi. Sevdiği yoğurtları, sevdiği şeyleri falan. Buna bayıldım. Yani böyle bir yoğurt tadı yok yani. Hani biz yoğurt yememişiz arkadaşlar. İnanılmaz tatları var. Bu sevdiklerim arasında bir tanesi. Daha birkaç tane daha var böyle bayıldığım. İnanılmaz bir şey. Yani yoğurt mu bu dersiniz. Öyle güzel yani. O yüzden iki tane de şundan aldım Oğuzhan'la yeriz diye akşam. Şöyle makarna aldım. Bir tane daha vardı evde, bir buçuk paketten falan yaparım akşam. Bir de şöyle yüzey için ıslak mendil aldım. Alışverişim <laughs> bu kadardı arkadaşlar. Ben hemen yemeğe giriştim arkadaşlar. Mercimek çorbası yapacağım. Onu hemen bir koyayım dedim. Gerisini de hallederim. Dostlar, ertesi günden herkese selamlar. Dün videoya devam edemedim. Kusura bakmayın lütfen. Çünkü o andan itibaren böyle bir telaşlı oluyor iftara hazırlık süreci. O yüzden çorbayı koydum, onu gösterdim. Sonrasını gösteremedim galiba size, zannediyorum ki. Sonra zaten annemgil işten geldiler. Onlarla hani Oğuzhan işten geldi falan, onlarla ilgilendim. Sonra işte annemgille beraber yemekleri hazırladık. İşte kızartma yapacaktık. Kızartmamızı falan yaptık beraber. Bugün günlerden salı. Bugün dışarıdan yemek yiyeceğiz. Etli ekmek istedi canımız. Etli ekmek alacağız. Dünden de zaten mercimek çorbamız var. Yanına da bir gavurdağı salatası falan yaparım. Of, <laughs> geçen gün yapmıştım. Ekşi ekşi, o kadar seviyorum ki o salatayı. Sütlacımız olmak üzere. Ve sütlaçlar hazırdır.
Evet dostlar, biz şimdi Oğuzhan'la beraber çıktık. Etli ekmeklerimizi almaya gidiyoruz. Ben bir yandan da salatayı hazır ettim. Gavurdağ salatasını. Şu anda 6:20 falan geçiyor. Öyle çıktık. Böyle biraz da etraf turu yapalım. Şimdi çarşıdayız dostlar ve şuradan aldık etli ekmeklerimizi. Çok güzel koktu şu an arabanın içi. Zaten acıktım ve susadım. Şimdi eve gidiyoruz. Bir 40 dakika falan kaldı orucu açmaya. Dostlar, yepyeni bir günden herkese selamlar tekrardan. Günlerden çarşamba. Ben bugün kalktım. Ne yaptım? Biraz yine ortalığı toparladım. Bilgisayarda işlerim vardı. Biraz onlara bakındım yine. Yine hala var. Onlara bakacağım birazdan. Ama bir babam markete gidip gelelim mi dedi. Tamam dedim. O yüzden bir markete gittik geldik beraber. Aldıklarımızı şöyle bir kabaca göstereyim. Yumuşatıcı da şöyle indirim vardı. 4 tane bundan aldık. 2,49'a mı ne düşmüştü? Ondan aldık 4 tane. Gelirken Marukanların bir dükkanı var. Oradan ekmek alıyor babam hep. Ve çok güzel oluyor ekmekleri. Oradan ekmek aldık yine. Bu o dükkandan, yani marketten değil. Bunlar geri kalan hep marketten aldıklarımız. Yoğurt, karalahana, havuç. 2 tane şu yoğurttan aldım. Oğuzhan bayılıyor buna, eşim. Ve o bana denetti zaten. Ben de bayıldım. Yani inanılmaz. Özellikle Antep fıstıklı olanı. Yoğurt hastası oldum ben buraya geldiğimden beri. İnanılmaz değişik yoğurtlar deniyorum ve çok güzel hepsi. Şöyle bir de minik havuçlardan aldık. Atıştırmalık. Brokoli aldım. Şöyle yeşil mercimekten aldık. Üzüm aldık. Minik domateslerden aldık. Ve şöyle de bayağı bir sarımsaklı ekmek aldık. Bugünkü alışverişimiz bu kadardı. Şimdi ben bunları yerleştireceğim. Sonra da yemeğe geçeceğim. Kuru fasulye, pilav, yanına aslında garnitürlü makarna salatası istedi canım ama Bir de brokolili işte haşlama brokoli, havuç falan böyle. İçine biraz patates. O güzel bir salata da yapabilirim. Onları haşlayıp yoğurtlu böyle mayonezli. O da var aklımda ama <laughs> hangisini yapsam bilmiyorum şu anda, emin değilim. Ama bunları toparladıktan sonra bir de namaz kılmam lazım. Namaz kıldıktan sonra kuru fasulyeyi koyarım. Ben de durumlar bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Bugün videoyu açtığımın yani 3. günü. En sonki videoma gelen yorumlar hakkında konuşmak istiyorum biraz. Çok güzel, iyi niyetli yorumların yanında böyle çok saçma, inanılmaz saçma yorumlar gelmiş. Şok geçirdim yani, okurken şok geçiriyorum yani. Hatta biri gece miydi sabah mıydı gördüm. Yazmış ki bu AKP'liler ülkenin içine edip edip Hollanda'ya taşınıyor. Arkadaşım, birincisi sen benim AKP'li olduğumu nereden biliyorsun? Kapalıyım diye mi sırf bu şeyi, etiketi üzerime yapıştırıyorsun? AKP'li olup olmadığım ya da hangi siyasi partiyi tutup tutmadığım burada sizi ilgilendirmez. AKP'yi tutuyorum veya tutmuyorum. Yani tutup tutmadığımı sen benim bilemezsin zaten. Ben asla burada çıkıp da karşınıza siyasi bir şey konuşacak bir insan zaten değilim. Siyasetten nefret eden biriyim hatta. Hayatımda hiç kimseyle siyaset yapmam. Hayatımda hiç kimseyle siyaset hakkında konuşmam. Beni buna göre yargılayamaz bir insan. Yani benim hayatımı tanımadan, beni bilmeden, tanımadan yani buna göre yargılayamazsınız arkadaşlar. Yani o yorumu görünce inanılmaz derecede şaşırdım böyle. Nasıl ya, nasıl ya? İnsanlar bu yorumu nasıl yapabiliyor diye gerçekten düşünüyorum. Hani nasıl yapabiliyorsunuz gerçekten bu yorumu? Çok şaşırıyorum. Buraya gelmem yani tamamen kader ve kısmet. Allah karşıma eşimi çıkarttı ve onunla beraber yani o burada yaşadığı için ve ben de buraya taşındım. Hani anlatabiliyor muyum? Kısmet. Hani tamamen kısmet bu yani. Hani yazmış ya yorumda yazan kişi. Ülkenin içine edip edip Hollanda'ya taşınıyorsunuz. Abi <laughs> ne alaka? Ne alaka? Allah aşkına ne alaka? Gerçekten çıldırdım. O yoruma patladım yani gerçekten. Yani saçma yorum yapacak kişiler ne olursunuz profilimden uzak durun. Yani saçma sapan böyle Hollanda'yla ilgili, yani beni Hollanda'dan soğutmak için de böyle saçma sapan yorumlar falan görüyorum. İşte şimdi iyi günlerin şöyle olacak böyle olacak falan. Arkadaşlar yaşayıp göreceğiz. Yani bundan sonra yaşayıp göreceğiz. Evet, yaşayıp göreceğim. Bundan sonrası için yapabileceğim bir şey yok. Benim yaşayacağım yer burası ve buraya alışacağım. Nasıl atıyorum üniversite için başka bir şehire gidersiniz ve oraya alışmak için çaba gösterirsiniz. Bu da aynı şekilde şu anlık burada yaşayacağız ve burası için bir yaşam kurmaya çalışıyoruz şu anda.
Dediğim gibi eşim zaten senelerdir buradaydı. Ben yeni geldim ve beraber, onunla beraber, onun için de yeni bir şey. Onunla beraber sıfırdan bir hayat kuracağız burada. Heyecanlıyız. Yani saçma sapan yorumlarınızla böyle videomun altını lütfen mahvetmeyin. Güzel yorumlar bekliyorum. Güzel yorumlar yapın lütfen. İşte bu video benim böyle günlük Hollanda'da rutinimle alakalı bir videoydu. Şu anlık rutin bu şekilde arkadaşlar. Güzel gidiyor. Tek başıma bir yerlere çıkıp alışveriş yapmayı da öğrendim. Yapabiliyorum. Yani yeri, çevreyi tanıyorum artık. Zaten hat aldım, internetim var. Yani kaybolma ihtimaline karşı şöyle bir şey yaşamadım ama hani kaybolma ihtimaline karşı zaten harita var. Adresi ezbere biliyorum falan. Yani her şey okey yani şu anlık. Yavaş yavaş bakalım. Artık bir düzen oturtmaya çalışacağız. Bu şu anlık zaten geçici bir düzen. Hani kayınvalidemgilde kalmış olmam. Geçici bir düzen. Yavaş yavaş artık göreceğiz bakalım neler olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Son videomdan sonra bir sürü takipçim oldu. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi ve altına güzel yorumlar yazmayı unutmayın lütfen. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen kötü yorum yapmayın. Negatif enerji vermeyin. Negatif enerji veren insanlardan nefret ediyorum. Bakın yemin ederim nefret ediyorum. Negatif enerji vermeyin benim kanalıma, benim videolarımın altına negatif yorumlar yapmayın, negatif enerjilerinizi salmayın. Lütfen benim kanalımda değil. Başka yerde <laughs> kullanıyorsanız kullanabilirsin ama benim kanalımda ve videolarımın altında değil. Pozitif enerjilerinizi ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.